Bir videodan daha merhaba, hoş geldiniz. Ben Ebru. Bu aralar resmen hep arabadan açılış yapıp arabadan böyle gidiyoruz, kapatıyoruz falan. Şey oldu, koşturmacı oldu bu ara ciddi anlamda. Bugün yine dışarıdayım. Yağmurlu bir gün, soğuk bir İzmir havası. Hava durumuyla şöyle bir başlayayım dedim. Bugün Gözde ile buluşuyoruz. Benim Gözde kuşumla. Onu çok seviyorsunuz, beni çok mutlu ediyor. Birlikte şöyle bir dedik İstinye'de bir kahve içelim. Aslında Alsancak'a gidecektik. Alsancak'ta kahve içelim dedik. Yani hava şu an aşırı yağmurlu değil. Eğer böyle devam ederse belki hani Gül Sokak'ta kahve içebiliriz. Ama çok soğuk. İstinye'de daha üşümeyiz diye düşünüyoruz. O yüzden gidiyoruz İstinye'ye. Sonra birlikte botoksa gidiyoruz. <laughs> Yani benim kesin değil. Ben normalde yılda bir kere botoks yaptırıyorum. Botoksta ne diyeceksiniz? Hani dudak dolgumu en son sizinle hani video çektim ya, Barış Çakır yaptığından beri bir daha İstanbul'da yaptırmıştım. Bir daha yaptırmadım. üç seneyi geçti yani. Benim hala etkisi devam ediyor. Yeni yeni böyle azaldığını hissetmeye başladım. E, o yüzden çok memnunum. Belki bir süre sonra daha geçerse, hani ihtiyaç duyarsam bu e, dudağımdaki bu hacmini, işte nemli hissiyatını kazanmak istersem yine hyaluronik asit dolgusu yaptırırım. Ee, çok güzel bir şey yani, öyle abartmayıp devamlı devamlı yaptırmadıkça çok doğal oluyor bence. Gözde ile gidiyoruz şimdi. Kim olduğunu söylemeyeceğim gittiğimiz yerin. Çünkü hani ben deneyimlemediğim şeyi hiçbir zaman size önermeyi tercih etmiyorum. Ee, Gözde çok memnun botokstan. Dudak dolgusu da yaptıracak Gözde. Yani ben şimdi eğer ben randevu almadım, ben Gözde ile birlikte onun yanında gideceğim. Eğer ki yer varsa hani hadi alalım sizi de derlerse ben de yaptıracağım. Hani onu söyleyeyim. Yoksa bir süre daha e, botoksu da durabilir. Yani şimdi hazır dedim Gözde'yle de buluşmuşken. Fırsat olursa yani. Bakacağız. Yaptırırsam size zaten çekerim. Botoks ne oluyor biliyor musunuz? Mesela şu alında şöyle yaptığınızda bir kırışıklık oluyor. Bakın benim de gelmiş botoksum. Şöyle yaptığınızda şurada bir çatma oluyor ya. Onu mimiği doğal bir şekilde engelliyorsunuz. Yani baby botoks yaptırıyorum ben zaten. Tamamen mimik gitmiyor hiçbir zaman. Ama bazen işte kaşınız düşükse kaşınızı kaldırmak için de yaptırabiliyorsunuz. Da ben kaşım falan hiç oynatmıyorum. Yani tamamen doğal kalsın. Sadece kırışıklıkları önleme amaçlı. Yani bu kırışıklık olduktan sonra tedavisi çok zor arkadaşlar. O yüzden özellikle yirmi beş yaşını falan yaş <laughs> yirmi beş yaşını geçtikten sonra böyle önlem almak gerekiyor. Bunu da ta- tavsiyesini vermiş olayım. Oy çok kapalı hava bugün. İçim karardı ya. Ben de bugün böyle sonbahar atkımı taktım. Bu arada çok heyecanlıyım. Haftaya hayalini kurduğum bir yere gidiyoruz. Ve sizi de yanımda götürüyorum. Çok heyecanlıyım. Sonrasında tekrar yoğun tempo bir gezelim görelim olacak. Yani bayağı her yere gideceğiz birlikte. O sevdiğiniz videolarım gelecek. Ayarladık her şeyi. İnşallah bir aksilik olmazsa gidiyoruz. Neyse o zaman şimdi Gözde'yi alırken artık bir daha görüşürüz. Sonra birazcık böyle e, gezeriz. Ben bugün alışveriş yapmayacağım. Çünkü dolabımı düzenlemem lazım. Bir ayıklayacağım. Tekrar dolabımı birazcık dağıttım. Aradığım şeyleri biraz bulamıyorum. Bu benim e, biraz sinirim bozmaya <laughs> başladı. Düzen her zaman iyidir.
Şöyle arka yollardan gidiyorum ben. Bakın turunç ağaçları, mandalina ağaçları. Ne kadar güzel.
Selam.
Selam, hoş geldin.
Bebişim.
Güzelliğim, ne yapıyorsun?
İyiyim.
Ay, özledim. Bizim bugün spor iptal oldu ama buluşuyoruz asla.
Ben de özledim. Botoks date'i de yapamayız ya.
Botoks'taydı. İnşallah benim de olur ama reza şey randevu almadan şeyden sürpriz yumurtadan çıkan.
Olur olur. Fahri Hoca yapar. Şey diyeceğim, anestezi kremi alalım eczaneden.
İnşallah.
Ben korkuyorum. <laughs> Orada sürüyorlar ama ben öncesinde de böyle sürüyorum.
E orada var. Söyleseydim benim evde vardı.
Valla bende de vardı, bulamadım.
Evet. Sudoku mu? Sudoku mu?
Mm-mm. Bildiğimiz anestezi kremi.
Sudiko. Evet, anestezi kremi bayağı. Ben lazerde sürüyordum onu.
Valla. Tabii şurada eczane var, Makro'nun orada alalım mı?
Alalım, tamam. Alalım.
İadeler var, onları getirdim.
İyi ya.
İade yaparım diye.
Çanta çok güzel.
Zara eski sezon.
Çok güzel.
<laughs>
Şeyler de çok hoşuma gidiyor şimdi.
Şey B ile başlıyor.
Evet. B, B artı bir şey.
Bon, Bon Hair mu? Aynen. Bon Hair mu? Bon Hair mi? Öyle bir şey.
Ha, evet. Bugün var ya onu dedim çok güzel işte çok hoşuma gidiyor falan.
<clears throat>
Bir baktım reklamda çıktı. İşte Türkiye'ye bir altı gün arası kargo diye.
Ya dinliyorlar. Ama şey bak, Marc Jacobs <laughs> ha, içinden geçirdin.
Ama ben iç sesimi nasıl dinleyebilirim? <laughs> Hani anlamadım.
Okey, ben birine söyledin zannettim.
İçimden geçirdim. Hani aratmadım da.
O çantalar Marc Jacobs'ın böyle muadili gibi yapılmış ama fiyat olarak iki bin beş yüz falan.
Enteresan. Evet.
Marc Jacobs'ın online sitesinden sipariş verdiğinde o çantalar iki bine falan geliyor, biliyor musun? E, Beymen'de altı bin lira.
Öyle mi? Aa, oradan söyleyelim o zaman.
Evet. Ama maksimum limit iki bin beş yüz, yani daha üstünü söyleyemiyorsun. Gümrüğe takılıyormuş ama söyleyebiliriz evet birlikte.
Yurt dışında var o zaman. E, yurt dışına gidince alalım.
Marc Jacobs ama bu. Direkt hani orijinali bu, muadili. Muadili demeye bin şahit ister, onunla yarışıyor fiyatı ayrı konu da.
Evet. Evet.
İyi bak şansımıza çok yağmadı. Gece çok yağdı. Çok korktum gürültüden.
Of. Ben uyuyamadım işte ondan dedim ya sana, ben normalde hani bugün dedim ki ben biraz uyuyayım hani on bire kadar falan, madem spora gitmeyeceğiz.
İnanılmaz. Çok korkunçtu. on bir dedi, bir buçukta kalktı. <laughs>
Bir buçuğa kadar uyumuşum ama gerçekten gece o kadar uykusuz uyandım, şey yaptım iyi geldi.
Oh, iyi gelmiştir.
<laughs> Bir uyandım öyle şey gibi ne güzel dedim hani saat on bir, hani saat on bir diye düşünüyorum yani.
Gözler şiş.
<laughs> Bir baktım saat bir buçuk. Kaç gündür ama böyle o kadar hani erken kalktım, oraya git buraya git at bin bir şey derken çekimler oldu.
Çekimlerin vardı bir de.
Ay üç kere gittim geldim, üç kere kombin değiştirip geldim.
İyi dinlenmişsindir bugün. O çok yoruyor biliyor musun? Aynı gün içinde sanki farklı günlerdeymiş gibi kombin değiştirmek.
Çok. Evet.
Yani işimiz bu. <laughs>
Böyle şey gibi, araba sohbetleri gibi oldu.
Evet.
Değil mi?
<laughs>
Şimdi bir kahve aldık. Batu da yanımıza uğradı. O da Berk'le buluşacak. Biz buradan geçiyoruz. Bir de Zara'ya uğradım. Zara'dan iki parça bir şey aldım. <laughs> Şu çantayı aldım.
Çanta çok güzel.
Şöyle açılıyor. Şöyle bir bluz aldım. Bunu da göstereyim hemen size. Şöyle.
Teşekkürler.
Yumuşacık. Şimdi kahvemizi aldık. İçeceğiz ve gideceğiz. <laughs> Batu şu an gidiyor. Umarım arabanın yanını çizmemişlerdir. Bak Batu orada şu an.
Arkadaşlar şu an A V M'den çıktık. Dudağımda uyuşturucu krem sürdüm. Belki yapılır diye bilmiyorum. Belki yaptırırım hani bir rütüş gibi yıllar sonra.
Belki yaptırırız.
Ama şu an şu an böyle konuşuyorum.
Şiş gibi hissediyoruz.
Hı.
<laughs>
Hani uyuşturucu krem normalde orada sürüyorlar ama biz her ihtimale karşı aldık.
Şöyle bir şey sürdük. Böyle mi yapıyorsun? Dur. Şöyle mi?
Evet.
Ama netlemiyor.
Dur şöyle.
Hı.
Bu. Bunu aldık sürdük. Cidden çok etkili. Yani şu an dudağımda işlem varmış gibi.
Kop yok gibi. Evet, ya da çok şiş gibi.
Kop, evet. Şu an çok şiş gibi dudağım böyle.
<laughs> Konuşuyor yandan öne çıkıyor.
Dudağım bana ait değil gibi. Hani şu an bir şey yapılmadı. <laughs> Muhtemelen bir şey yapılsa da siz hani böyle garip oldu falan dersiniz.
Buramıza da sürdük.
Evet, alnımıza da sürdük botoks için. Ya botoks kesin yaptıracağım da dudak için hala bir soracağım yani doktora da. Cem ihtiyaç var mı? Varsa yapalım. Yoksa gerek yoksa yoktur. Ama hafif böyle dudağımı artık yemeye başladım ben yine. Sanki en azından sıfır beş, evet yaptırdığında nemli oluyor böyle dolgun.
Çok yaptırınca nemli oluyor değil mi böyle?
Hiç nemlendir.
Şu an dudağım çok kötü bu arada.
Benim de çok kötü.
Evet.
Niye sürmese miydik acaba? <laughs> Videonun devamı.
Sanki iki cc şey yaptırmışım gibi. Çok garip.
Evet değil mi? Sanki bayağı.
Buradan dönüyoruz.
Yani şu an dudağım kendi dudağım ama hissiyat olarak ay çok kötü.
Çok çok garip değil mi?
Acıyor gibi.
<laughs> Biz bu arada hani normalde sürülmüyor.
<laughs> Kendine gel.
Biz yine acımasın diye önlem amaçlı sürdük. Orada sürüyorlar zaten. <laughs> Biz akıllılar.
Böyle yapıyorum, hiçbir şey hissetmiyorum şu an.
Yok hani şu an burayı kesseler yok yani his.
Etkili bir kremmiş. Tavsiye ederim.
Anında. Burada hissediyorum.
Hissiyat var.
Ben de burada da var. Dudakta çok şey oldu.
Çok mu sürdük acaba? <laughs>
Burada hiçbir şey yok. Hissizlik yok bende alnımda. Ama dudak çok kötü.
Ay berbat bir şey oldu şu an. Burası ama açık değil.
Hatta burada falan bulurum. Aa burası boş mu? Burası boş mu? Boş, koy, koy, koy.
Oha, yer bulduk.
<laughs> Çok iyi.
Şu an yer bulduk.
Ya bu var imkansız bir şey bu arada Alsancak'ta. Hani bu kadar şans olur.
Ama ben buraya nasıl gireceğim?
Gireriz. İneyim mi bakayım mı?
Dur.
Koydum şuraya. Bekle ineceğim.
Öyle güzel yer buldum ki. Yes! İşte budur be, budur. İnanılmaz güzel bir yer buldum. İnanılmaz iyi.
Bu kadar şans olamaz.
Çok iyi değil mi?
Bu kadar şans olamaz.
Şurada yer bulduğuma inanamıyorum.
Şanslı günümüzdeyiz bugün.
Çok iyi. Evet, şanslı günümüzdeyiz. Ya size bütün süreci anlatırım arkadaşlar. Ben hiçbir zaman yaptırdığım işlemleri zaten saklamıyorum sizden. Siz de böyle faydalanın diye.
Ebru şemsiye yok değil mi?
Şemsiye yok, yağıyor mu?
Biraz.
Baby, you give me ice and fire.
Biz işlemi yaptık. Bakın ne kadar doğal oldu. <laughs> İki farklı şey yaptık bu arada. Ben kanülle yaptırdım. Gözde iğneyle biraz daha şey duruyor dedim. Daha yani dudak yapısına göre bu arada yapılıyor.
Kanülü şey öneriyoruz hadi kendinden de bir tık volümlü dudaklara. Senin bir tık daha volümlü olduğu için ve sadece nem ihtiyacı olduğu için ve çok az dolgunluk olması gerektiği için benim daha ince dudağım.
Hı hı. Evet.
Ondan. Ama ikimizinki de çok doğal oldu.
Yani benim evet çok doğal oldu. Ben böyle istiyordum zaten. Şu an kırmızı mı yanıyor?
Alnında da hiç kızarıklık yok. Ama şu an yapabileceksiniz dedi. Bir hafta sonra düzelecek dedi.
Zaten evet.
Aa çok güzel ya. Böyle rengi de bir pembelik geldi sanki.
Çünkü o <laughs> iğneden <laughs> iğneden kızardı.
<laughs> Keşke böyle kalsa.
Evet. Yani şu an çok yaptım. Benimkisi de şu an sıfır beş sıfır altı cc yapıldı. Normalde ben ilk yaptırdığımda bir, bir cc yapılmıştı. Zaten videomda söylemiştim. Şu an sıfır nokta dört cc daha kaldı. Onu da hani bir sonrakinde rütüş olarak yapılacak.
Bir de ihtiyaç olursa dedi. Olmazsa başka bir yere yaparız dedi.
Yani evet. Yani bence şu an çok iyi.
Çok güzel.
İhtiyaç olursa ya belki şurama biraz daha hani çok hafif daha. Ve ben şeyi seviyorum, böyle nemli hissiyatı seviyorum. İç, iç dokuya çok yapmadı biraz. Şu, yaptı galiba gerçi, yapmış. Kanülle şuradan tek bir iğneyle giriyor. Benim bununla alakalı detaylı çektiğim bir videom var. Hani İzmir'de bir yer hep bana soruyordunuz. Ben şu an ilk defa denedim. Bir bakayım bir süreç geçsin. Hani şu an memnun kaldım bu arada. Eli çok hafif ve çok güzel. Çok memnun kaldım.
Çok tatlı bir doktor. Bir de gittiğim bir yerde ya.
Çok tatlı bir doktor, evet. Gözde'nin daha önce gittiği bir yer, o yüzden ben de gönül rahatlığıyla geldim ve iyi bir doktor. Yani ben de bir deneyimleyeyim bakayım, bir rütüşümü de yapayım. Ondan sonra size isim olarak da öneririm. Kesinlikle sponsorlu falan değil. Bunu da belirteyim zaten. Hani bu tarz sağlık işlemlerinde ben sponsorlu almıyorum. <laughs> Yani almam için şey yapmam gerekiyor.
yirmi yedi Şubat'ta geleceğiz.
Gerekir yani. Hani şu an mesela gidiyorum.
Bir dahaki sefere.
Gittiğim, evet gittiğim bir yer olursa belki alırım yani. Hani birisi çağırsa falan gitmem. Bu tarz işbirliklerini kabul etmiyorum. Onu da buradan söylemiş olayım. Şuradan bakın, iğnenin giriş yeri bu. Buradan girildi, yapıldı ve dolgunlaştı. Yani güzel bir... Şu an nemli hissediyorum yani. O şimdiden bile nemlenmiş.
Değil mi?
O hissiyatı seviyorum. Benim dudaklarım çünkü çok kuru yani. Su da içmiyorum. Biz şimdi yine İstinye'ye gidiyoruz. Bir yemek yiyeceğiz. Batu da orada Berkler'le yemek yiyor. Biz de bugün Gözdeşimle yemek yiyeceğiz. Date <laughs> yine.
Date, Botox date'iydi bugünkü.
Botox date'i. Artık orada yine tekrar görüşürüz. Uzun zamandır burger yememiştik. Şimdi geldik. Buradan bir double cheese burger söyledik. Yani yaklaşık üç dört ay, hatta altı aydır falan yemedim. Bayağı güzel görünüyor. Biz Zara'ya uğradık demiştim ya, şimdi göstereyim dedim bir şeyler. Şunları buldum, bir deneyeceğim. Sonra şunu buldum. Şu yeni sezondan kumaşı çok güzel. Böyle bir ceket. Bunu da deneyeceğim. Bunların hepsinin kodunu bir göstereyim önce. Şöyle. Şunu bir deneyeceğim.
Şu. Bunu beğendim. Bunu alacağım. Şimdi tatile gittiğimde giyerim. E, mayo değil bu. Bu şekilde body. Biz şu an neredeyiz? Yine yılbaşı ekibi toplandık. Yemeğimizi yedik. Dedim ki şu an size kamerayı açayım. Ve bugün yanımızda kim de var? Sılaşım. Aşkım. O gün uçuştaydı bebeğim. Bugün yine aynı gece yapıyoruz. Ve vampir köylü oynayacağız. Sonra başka tombala harici oynarız da. Bakın bir de kim var? Bir de kim var? Bir de oğluşum var. Biz nereye geldik? Misafirliğe geldik. Evet. Şuraya çiş pedeni sardım ona. Buraya da e, gelince yapsın diye. Yapmış mı hatta? Anneciğim yaptın mı? Anneciğim yapmışsın oraya. Aferin annesinin balı. Aferin sana. Aferin çocuğum. Nasıl biliyorsun ya? Onu nasıl buluyorsun? Bir de balkonda var. Balkondakini de yapmış. Bu tip ne? Bu tip ne? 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 Ay delirecek. Delirecek. <laughs> Ne? Sevdin mi burayı? Sevdin mi? Hadi koş gel. Oyuncağın burada gel. Gel oyuncağın nerede? İçeride oyuncağın.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana.
Ses sanatçısı. Bugün aramızda mutluyuz, gururluyuz.
Üfle o da.
Ünlü müzisyen Sino.
Oğlum çocuğum, oğlum çocuğum.
Bunu size çekmem lazımdı. Bu yatış ne? Bu yatış ne? Kurbağa mısın ya? Kurbağa mısın sen? Kurbağa mısın sen? Hı? Pupiş ne bu pupiş? Gel oynayalım. Al. Çok tatlısın ya. Çok tatlısın. Hello. En son sizi Sıla'lardayken, Taygunlardayken bırakmıştım. Hani hep birlikte arkadaşlarla işte Vampir Köylü falan oynarız diye. Size de çekmeyi planlıyordum ama oynamadık. Biz muhabbet o kadar sardı, o kadar laf lafı açtı ki gece üçe kadar muhabbet ettik ve hani öyle çok muhabbete dalındığı için de kameramı açmadım açıkçası. Ama yine oynarsak mutlaka size çekeceğim. Bu arada dudak dolgusunun üzerinden, hyaluronik asitin üzerinden iki gün geçti. Hiçbir morluk falan yok, baksanıza. Ya şuram birazcık ödemli şu an. E, şuramdan çünkü iğne biraz morarttı yani.
Dün birazcık şurada bir kızarıklık vardı. Bugün hiçbir şey yok. sıfır nokta altı mililitre yapıldı demiştim. Geri kalan sıfır nokta dördü de yaptıracağım. Yani şu alta biraz daha şuralar daha hacimli olabilir. Çünkü bu hyaluronik asit dolgusu dudağı içeriden nemlendiriyor. üç sene idare etmişti. Şimdi tekrar ettirdim. Bir beni üç sene daha götürür diye umut ediyorum. üç sene daha götürmese de yaş tabii ilerliyor. O yüzden <laughs> daha böyle neme ihtiyaç duyuyor. Şimdi bol bol sıvı e, tüketiyorum ve öyle daha botoksun etkisi yok bakın. Hala karışıklık devam ediyor. Botoks hiçbir cilde değişiklik yapmıyor. Yani aynı anlık bir değişiklik, bir dolgu falan yaptırırsan işte yanak ne bileyim şuralar şey yapılıyor ya, jawline dolgu yapılıyor galiba çene emeğe. Hani ben şu çene emeğine hiçbir şey yaptırmıyorum. Yani şunu da soruyorsunuz, benim şu doğuştan benim en sevdiğim çene hattımdır. Nasıl olduğunu bilmiyorum. Çok böyle sıkma yaparım aslında. Şuraya maseter botoks yapılıyor ama beni çok rahatsız etmiyor. Sadece birazcık çenem ağrıyor, dişlerim falan ağrıyor. Onun dışında kendi yani doğal. Yani ihtiyaç duydukça böyle küçük dokunuşları seviyorum. Şimdi size en son Zara'dan aldıklarımı net olarak gösterememiştim. Sizin de sevdiğinizi biliyorum bu kargo kapanışlarını. Sevenler için şunun kumaşı o kadar yumuşak ki ve bu böyle banko. Her dolapta olması gereken bir ceket bence. Bunu uzun seneler giyerim yani bunu hani kapsül dolap falan yapıyorsanız yumuşacık böyle. Çok güzel. Kodu bu. Şöyle bir çanta aldım. Aslında böyle bakınca şeye benziyor. Hani spor ağırlıklarına falan benziyor. Batı deyince fark ettim onu da bu arada. Ama bence gayet tarz bir çanta yani. Ben bunu çok güzel kombinlerim. Şu şekilde açılması da çok güzel. Bakın çok rahat. Açılıp kapanıyor böyle. Kasaya gidene kadar iki kişi sordu nereden aldığımı. Kasaya gittim. Kasiyer yan yana iki tane beyefendiydi. Benimle ilgilenen beyefendi çok güzelmiş çanta dedi. Yeni gelmiş bu daha. Herhalde görmemişlerdir. Onun yanındaki de ondan önce yani ben bu ürünü koyduğumda bir gülümsedi, güldü. Ben de güldüm. Yani çünkü o da Dumble'a benzetmiş olabilir. Bunun da kodunu göstereyim arkadaşlar. Şu kolyeye bayıldım ve fiyatı da bence normal. Şimdi artık çelik kolyeler çok çok fiyatlar arttığı için ben de birkaç yeni bir şeyler aldım. Kendim aldım. Onları size göstereceğim ama çok güzel şeyler aldım. O kadar beğendim ki. Şuralarında ışıltılar var. Böyle burası gümüş zincir. Şurada da tekrar bir su yolu böyle zincirin içerisinden geçiyor. Bunu direkt şey olarak düşündüm. Gömlek. Gömleğin önünü kapatıp böyle bu şekilde broş olarak bunu kombinlemeyi düşünüyorum. Kombinlediğimde de sizinle paylaşırım. Mutlaka bunun da kodunu hemen paylaşayım. Fiyatı iki yüz seksen lira bunun. Şöyle bir... Ay bunun siyahı da vardı ama bunu çok beğendim. Bunun kazağı şönil kumaş gibi böyle kadifemsi bir örgü. Bakar mısınız güzelliğine? Daha ben bir kazak olamaz herhalde ama size bir tavsiye. Eğer böyle boncuklardan alırsanız bu şekilde boğazlı dümdüz kazağı da Böyle yapabilirsiniz de ben uğraşacak vaktim olmadığı için. Bakın kumaşı şöyle. En sevdiğim takıcıdan şu. Yani sponsoru falan değil. Ama çok sevdiğim tek bir tane markası. Takılarımı hep buradan alıyorum. Bu sefer o kadar güzel şeyler aldım ki. İnanılmaz güzel. Bakın şu taşın adını unuttum. Çünkü anlamı var. Amorf Prenhit taşı. Bir tane kaplan gözü aldım. Bu kaplan gözüydü galiba. Bu da ha, şu kaplan gözü. Tamam tamam şimdi oldu. Bu kaplan gözü asimetrik yüzük. Baksana yansıması falan çok güzel. Kaplan gözü de böyle hani iyi enerji için diyebiliyorum. Hemen bakıyorum. Fiziksel ve ruhsal açıdan dengenin sağlanmasını sağlar. Yaratıcılık için gerekli olan altyapıyı hazırlamaya yardımcı olur. Tam benlik. Tam böyle yaratıcılık. Depresyona etkili, madde bağımlılığının bırakılması üzerindeki iradeyi destekler. Yani bu daha çok motive edip iradeyi destekliyor. Çok şükür madde bağımlılığım yok. Güneş enerjisini depolamayı sağlar. Uyuşukluk ve yorgunluğa karşı etkilidir. Yani bu taş şu an bile beni inanılmaz motive etti ve çok şık duruyor. Diğeri de şu da, şunu da hemen takayım. Böyle işaret parmağında böyle asimetrik taşları çok seviyorum. Bu da böyle inanılmaz değişik, böyle dokulu, mavili gibi. Çok beğendim. Bu da amorf prenhit taşı. Hemen bunu da okuyorum. Koşulsuz sevgi oluşturan ve hastalıkları iyileştiren bir taş olarak kabul edilmiştir. Sezgi gücünü ve manevi bilinci arttırır. Dış etkilere karşı sükunet verir, çevreyle barışık ve olumsuz enerjilerden korumayı sağlar. Doğal uyumu nasıl sağlayacağını elementlerle öğretir. Yani bu daha çok böyle kalp gözünü açan bir taşmış. Öyle diye aldım. Ben de en son böyle bir çakralara falan baktım. Kalp gözüm kapalı çıkmıştı. Bu böyle kalp gözümü açacak bir şey. Şu an bile böyle çok güzel enerji veriyor. Çok garip şu an. Ya belki inanırsınız, belki inanmazsınız bilmiyorum ama şu an şu elimi dokundurduğum yerlerde böyle bir elektriklenme. Özellikle kalbimde gerçekten şurada bir karıncalanma hissediyorum. Bu normal mi ya? Şu an gerçekten abartmıyorum bu arada. İrkildim böyle, çok garip. Ben böyle şeylere, enerjiye çok inanırım bu arada. Şu an bu tarafım tüylerim diken diken oldu. Umarım bununla ilgilenen birileri varsa şu an anlamını biliyordur. Yorumlara böyle yazarsınız. Şu hediye geldi. Şöyle yüzük, bu da hediye geldi. Bakın şöyle bir yüzük. Böyle kampanyaları oluyor. İşte üç yüzük alırsanız ikincisi hediye oluyor. Bir de ekstra yüzük hediye ediyorlar. Of, şuna bakar mısınız? Böyle bir yüzük aldım ve şöyle B harfli. Batı'nın B'si. Böyle nar şeklinde. Nar da biliyorsunuz böyle bereket, bolluk. Yani simgesi ve bu cam gerçek gibi. Bunun kolyesi, küpesi falan da var. Onlar da harika. Taktığımda mutlaka sorulacağı için şimdiden söyleyeyim. Buradan da duyurmuş olayım. Bir de hediye olarak şu. Bunu böyle herkese hediye gönderiyorlar. Yani ben kendim bir müşteri olarak hiç kimliğim falan belli olmadan, yani influencer falan demeden direkt web sitelerinden alıyorum. Sevdiğim bir marka olduğu için. Şöyle bir İki tane mor renkli cam üzüm gibi. Çok güzel bu da. Hani mesela hangi ürünleri alıyorsanız onunla kombin yapabileceğiniz tarzda hediyeler koyuyorlar. O da çok ince ve tatlı bir düşünce bence. Bir paketimiz daha var. Böyle detaylı detaylı gösteriyorum. Umarım sıkılmazsınız. Sonra of, burası var ya müthiş arkadaşlar, müthiş. Bakın şöyle bir bileklik aldım. Böyle bir güzellik yok. Hepsi birbirinden tatlı ve güzel. Şöyle kelebek var. Böyle cam. Böyle vintage bir bileklik. Ben de vintage aşığı bir insan olarak şöyle bir kalp. Bunların hepsinden ayrı bir kolye olur bu arada. Bu da bir şey taşı ama ne taşı bilmiyorum. Şöyle bir üzüm var. Bayıldım ya, bunu çok sevdim. Charmlara da benziyor. Şöyle mesela mantar var. Cam bunların hepsi ve çok şık duracağına eminim. Sonra şu bereketi simgeleyen Mısır tanrıçası Isis kolyesi aldım şöyle. Bu da işte bolluk, bereketi, kadınlığı temsil eden. Çok hoşuma gitti. Bir de yanında dünya. Bunun bir sembolü vardı hatta. Karnında dünyayı taşıyordu diye hatırlıyorum görselinde. O da şu dünyayı temsil ediyor. Bunu böyle ikili olarak kombinlerim diye. Zaten onlar da görselde öyle kombinlemişlerdi. Çok hoşuma gitti. Bu aralar kolyeleri takmış durumdayım. Bakın şu kolyem de oradan. Kolyem de oradan. Bunlar hediye bir butikten gelmişti. İsmini hatırlayamıyorum. Ona da bakayım, durun. Onunla da şey olmasın şimdi, bir dakika. Şuradan, şuradan ekran görüntüsü alabilirsiniz. Bu marka çok güzel ve kaliteli. Bu da böyle kombinledim bunları da. Devam ediyorum. Bir de Sıla bana <laughs> Almanya'dan şunu getirmiş. Çok sevdiğimi bildiği için şu banyo topları. Bayılıyorum. Moda da bunu birazcık yolda ama şöyle arkasından önden <laughs> göstereyim. Ya düşünmesi yeter benim canımın içi. Aa, bu sizin çok seveceğiniz bir şey. Bu size. Size bir hediye vereceğim. Onun için istedim. Yani kendim geçenlerde bir biliyorsunuz markanın, bu Bioxy'nin etkinliğine gitmiştim. Lansmanına gitmiştim. Yeni çıkan ürünlerini. Sizin için de hediye istedim. Dedim ki benim takipçilerim dedim sizin ürünlerinizi çok merak ediyormuş. Onlar da tabii ki seve seve göndeririz dediler ve bana size hediye etmem için ürünlerinden yolladılar. Bakın nasıl yapalım? Şöyle bir set bakın. Yorumlarda burada. Yorumlarda aranızdan bir kişiyi seçeyim. Bu Bioxy'nin şu setini göndereyim size. Tamam mı? Bu size olsun. Bunlardan birisini e, bir bakayım. Neyse bunun ikisini veya birer birer de farklı kişilere hediye olarak gitsin. Bu da Instagram'dan. Şimdi kardeş payı yapalım. Hiç diyorsunuz Ebru buradan bize hediye göndermiyorsun. Göndereceğim. Böyle markalar sizin için de hediye <laughs> gönderdiğinde çok mutlu oluyorum. Öyle hediyeleşmemizi de yaparız. Bunu çekiliş olarak değil de bu yorumlar arasından seçeceğim. Öyle. Hani nasıl seçersen derseniz hani o an okuduğumda böyle hangisine denk gelirse ya da belki Batu'ya seçtirdim. Şimdi şu Dilvin'den bir paketim var. Şu tulumlara bayılıyordum ve kumaşı şu an çok hoşuma gitti. Aa, çok güzel.
Bakın şöyle fitilli bir tulum. Önü de fermuarlı. Standart beden bu bu arada ve oldukça esnek. Şu aşağı kadar dekoltesi inebiliyor. Böyle kapanıyor. Bir de tight boyu da bayağı uzun. Kısa boylular için birazcık boyu uzun gelebilir ama kestirtebilirsiniz diye düşünüyorum. İçine böyle diktirebilirsiniz. Kumaşı çok hoşuma gitti. Bunu da binicilikte falan bir gün giyerim. Hani hafta sonu falan da giyilir bir yelekle. Çok şık oluyor. Bundan bir tane daha başka bir markadan almıştım diye hatırlıyorum. Şu tight'tan aldım. S almışım. Bence iyi ki S almışım. Fitilli bir tight böyle e, iyi de toparlıyor. Ve kumaşı böyle hoşuma gitti şu an. Bunun en önemli almamı sağlayan sebebi içerisinin böyle şardonlu olması. Yani kışlık. Normalde benim Milla'nın falan böyle fitilli tight'larını çok seviyorum. Çok beğeniyorum. Bu bildiğiniz kışlık soğuk günlerde giymelik. Eğer böyle soğuk yerlerde yaşıyorsanız ve üşüyorsanız özellikle bu tarz tight'lara bakın ya da işte pantolonların içine çok çok soğuk yerlerde ben öyle yapıyorum. Özellikle Almanya'ya gittiğimde geçen sene donmuştum. İçime tight, içine çorap, yani külotlu çorap üzerine tight, bir de pantolon giydim, anca öyle üşümem gitti yani. O kadar soğuktu. Ben hayatımda o kadar soğuk görmedim. Şimdi diğer tulumun siyahını da aldım. Ay bu da çok güzelmiş. Giymek için sabırsızlandım. Gerçekten bayıldım. Böyle bir şey arıyorsanız buna mutlaka bakın. Yoda'yı da uyandırdım, şu an ağlıyor. Da çok güzel. Yoda gelmeden hemen açalım. Ay bu da çok güzel. Bunun siyahını almıştım, hatırlarsınız belki, hatta giymiştim de. otuz altı beden bu bana tam oluyor. Yani otuz dört beden bunda dar olabilir kalıp olarak. Ben diğerinde otuz altı aldığım için bunda da öyle aldım. Çok güzel duruyor üstte. Yani böyle tight'ları seviyorsanız özellikle de kırmızı rengi çok hoşuma gitti. Hani böyle bu da dolapta olması gereken bir parça. Çok yüksek bel, yani yüksek bel olduğu için de beli çok güzel sarıyor ve çok güzel duruyor. Bir de şöyle bir paketimiz var. Bu da P R gönderisiydi. Orada uyumak olmaz. Bunlara bakmamız lazım değil mi? İçeride Batu'yla birlikte uyuyorlardı. Şimdi benim kutu açma seslerimi duyunca gelmek istedi. Ağlamış orada. Sesi geliyordu. Ama senin uykun açılacak şimdi. Olmaz öyle. Yaramazlık yapacaksın sonra. Bak neler almış anne, bak neler gelmiş anneye. Tüm ürünlerimiz Ege'nin bereketli topraklarında yerli çiftçilerimiz tarafından üretilen doğal ürünlerden seçilmiş yirmi sekiz saatlik dondurularak kurutma işlemi sırasında tüm ürünlerimizin besin değerleri yüzde doksan yedi oranında korunmuş ve keyifli anlarınızda tüketmeniz için özenle paketlenmiştir. Sağlıklı tüketiniz. Çok teşekkür ederim Aegean Naturals ailesine. Çok mutlu oldum. Şimdi bunların hepsini tadına bakma zamanı. Hepsi farklı mı? Turuncu, evet. Bakalım neler varmış. Çilek, şeftali. Ay şeftali merak ettim. Aa, yeşil elma. Çok severim. Ve kurutulmuş incir. Baksanıza bildiğiniz kayısı. Şey kayısı diyorum, şeftali. Aa çok güzel. Aa şeftali. Bildiğiniz şeftali tadı. Şeftali tadını özlemişim. Şeftali yaz.
Ben sana bunu veremem ama yeşil elma verebilirim. Normalde çileği çok severim. Kurutulmuş çileği. Bu şeftaliye de bayıldım yani bildiğiniz. Canı şeftali isteyen varsa. Çok güzel. Bunu sana veremem aşkım bunu. Şeftali tatlı diye biliyorum ama. Gel sana ben başka senin mamandan vereyim gel. Gerçekten çok beğendim. Diğerlerini tatmadım. Vloglarım arasında tadarız onları da. Şeftali mutlaka deneyin. Çileği de eminim ki çok güzeldir ama şeftali çok iyi. Videomu artık burada sonlandırıyorum. Umarım buraya kadar keyifle izlemişsinizdir. Benim videolarımı kaçırmamak için beni sevdiyseniz tabii ki abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi sakın unutmayın. Çok güzel videolarımız gelmeye devam edecek. Değil mi? Sizleri seviyoruz. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Sağlıkla kalın, hoşça kalın. Bay bay. Oy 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 seni ben yerim. <laughs> Uykusu geldi. Oy oy.
Eyes so bright, they look into my soul and it sparks my life. Can I take you there? Can I take you there? Like it was the first time, do you remember? Can I take you there?